Girişimciliği nasıl tarif etmek gerekir? Girişimciliği aslında gece zifiri karanlıkta arabanızla bir ilden başka bir ile gitmek olarak düşünebiliriz. Örneğin Ankara'da oturuyorsunuz diyelim. İstanbul'a gitmek istiyorsunuz ve arabanıza bindiğinizde gece zifiri karanlıkta sadece göreceğiniz şey aslında arabanızın aydınlatmış olduğu on metre mesafedir. Ama işte bu on metre mesafede direkt siz arabanıza binip harekete geçtiğiniz andan itibaren her on metrede bir ilerleyerek önünüz açılmaya başlar. Ve günün sonunda evinizden İstanbul'daki yolun tümünü görmeniz mümkün değilken arabanıza binerek adım adım ilerlediğinizde, her on metrede ilerlediğinizde günün sonunda ne yaparsınız? İstanbul'a ulaşmış olursunuz. Ben girişimciliği tam da buna benzetiyorum aslında. İşe başlamak isteyen, girişimci olmak isteyen insanlar yolun tümünü görmek istiyorlar. Hayat böyle değil. Hiçbirimiz doğduğumuzda hemen koşmaya başlamadık. Hiçbirimiz hemen bir havuz gördüğümüzde yüzmeye başlamadık. Bisikleti ilk gördüğümüzde hemen sürmeye başlamadık. Ne yaptık? Hepsini adım adım deneyimledik. İşte girişimci olmaya başladığınız andan itibaren de, e-ticaret yolculuğunuza başladığınız andan itibaren de bu adımlar sizin için de geçerli olacaktır. Onun için önemli olan ilk adımı atmak her zaman için. Nasıl olacağını çok düşünmeyeceksiniz. Önemli olan yapmak istiyor musun? Girişimci olmak istiyor musun? Özgür olmak istiyor musun? İstiyorsun. O saatten itibaren nasıl bir tarafa bırakacaksın ve yola koyulacaksın. Mevlana'nın dediği gibi yola çık, yol sana görünür demiş. Bunun üzerine daha fazla bir şey söylemeye gerek yok sanırım.